Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde burada görmüş olduğunuz sonuçları kendi eBay dükkanlarınıza nasıl sahip olabilirsiniz adım adım anlatacağım. Video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Herkese selam arkadaşlar. Bu video içerisinde dropshipping'de nasıl bize ait olmayan ürünleri sanki bizde varmış gibi kendi dükkanlarımıza koyacağız. Bulduğumuz bu satan ürünleri ki bu video içerisinde paylaşacağım. Sonuna kadar izlediğinizde bu ücretsiz satan ürünlere sizler de sahip olabileceksiniz. Bu ürünlerin listelemesini yaptıktan sonra da dükkanınızda gördüğünüz sonuçlar umarım böyle olur. Böyleyse aşağıda yorumlarda lütfen benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz dedikten sonra hadi başlayalım. Süreç nasıl çalışacak? İlk önce bu videoda sizler için algoritmada en çok satan ürünleri bulacağız. Nasıl bulacağınız hakkında size detaylı bilgi vereceğim. Yazılıma para vermek istemeyen arkadaşlar için ücretsiz olarak Instagram hesabım Okyanusi Akın Yılmaz hesabına geldiğinde arkadaşlar profilimdeki linklerden sizler de bu ürünleri istediğiniz takdirde e-mailinizi alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken burada sizlere vermiş olduğumuz tüm servisler bölümünde ücretsiz satan PDF hediyesi var. Bunu alabilir ve bunu ürünlerinizi listelemeye başlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu kadar basit. Bu karşınıza çıkacak sayfada tamamen ücretsiz bir şekilde ücretsiz raporunuzu hesabınıza indirebilirsiniz. Bu gelen maile de gelen ürünleri listeleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken isim ve e-mail adresiniz. Hangi e-mail adresinize ücretsiz ürün ulaşmasını istiyorsanız. Peki hadi gelin başlayalım ilk önce. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere biz uzun zamandan beri insanların ve öğrencilerimizin hesaplarını yönetiyoruz. Çünkü niye? Arka tarafta yazılımlara 50-100 pound para veriyorlar. Ürün araştırma yazılımlarına para veriyorlar. Ayrıyeten 7-8 saat zamanlarını araştırarak, vererek bu ürünleri araştırıyorlar. Ve en önemlisi çoğu insanlar işte çalıştığı için bu iş süreçlere vakitleri olmuyor. Biz de sizin adınıza bu süreci çok hızlı ve kolay bir şekilde yapıyoruz. Nasıl yaptığımızı anlatacağım ve sizler de istediğiniz takdirde ücretsiz olarak bu videoyu izlediğinizde sonuna kadar sizler de kendi dükkanınızda yapabileceksiniz. İlk önemli not, doğru satan ürünü bulmak lazım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bize hangi ürünün ne kadar satıldığını, bakın toplamda 10 kere satılmış bu ürün 8 dolar gibi bir kar bırakıyor ve bir ay içerisinde 7 kere satılmış. Bu bizim için çok önemli. Demek ki teknik olarak bu ürün satıyor arkadaşlar. Tek yapmam gereken buradaki linke tıklıyorum ve aynı ürünü internette buluyorum. Örnek veriyorum, buradaki ürün 15.95 puan, aynı ürün eBay'de 27.95. Çoğu arkadaş diyebilir ki ya bu kadar kolaysa neden o zaman insanlar Amazon'dan almıyor da listelemiyor? Burası sizi ilgilendirmez, bizi de ilgilendirmez arkadaşlar. Bizi ilgilendiren şey bankamıza giren para. Çünkü bu 7-8 dolarlık 10 tane satış yaptığında 80 dolar hiçbir şey yapmadan sadece başkasına ait olan ürünü başkasının parası alıp gönderdiğiniz süreçte kazanıyorsunuz. Sizi ilgilendiren nokta bu olmalı. Tabii ki çok daha detaylı bilgi almak isterseniz her zaman ama her zaman Instagram'dan bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi insanlar gördüğünüz gibi alıyor. Eğer inanmıyorsanız da tek yapmanız gereken buradaki linke tıklayacaksınız. eBay sayfasına atacak bizi. eBay sayfasına attığınızda burada görüyorsunuz bu ürün 10 tane satmış. Aynı ürün yine aynı şekilde tıkladığımda Amazon'da ve diğer toptancılardaki biz daha farklı yerlerden buluyoruz arkadaşlar.
Aynı ürünün Amazon'da 15-20 pound'a satıldığını görüyorsunuz. Bakın 15.95 aynı ürün ve burada eBay'de arkadaşlar 27.95'e 10 taneye yakın satılmış. Peki şimdi bu ürünler hakkında sizlere bilgi vereceğim dediğim gibi. Peki bu ürünler nasıl gözüküyor? Bakın burada daha da farklı ürünler var ama bu ürünler nasıl gözüküyor arkadaşlar? Bu önemli. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi burada görmüş olduğunuz gibi özel günler. Bakın işte örnek veriyorum, Halloween geldi. Halloween'de güzel satışlar oldu arkadaşlar. Thanksgiving zamanı geliyor. Bunları şimdiden ürün listelemeye başlarsanız o gün gelmeden çok satış yaparsınız. Çoğu insan son zamanda listelemeye başlıyor. Biz bunları görebildiğimiz için önceden listeliyoruz marketin istediklerini ve satışlar geliyor. Şimdi şu ürün bu ürün diye geçmeyeceğim. Sizlere bu süreci nasıl yapılacağını göstereceğim. Ondan önce hesap yönetim sürecinde bizden bayağı bir insan hesaplarını yönetmemizi istedi ve yapmış olduğumuz bu hesap yönetim sürecinde arkadaşlar gerçekten çoğu yeni başlayan hesaplarda 3000 pound, 5000 pound, 15.000, 25.000 hatta 60.000 ve 250.000 dolara kadar satış geldi. Burada da yeni başlayan hesapların nasıl gözüktüğü hakkında sizler de detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi yepyeni başlayan hesapların ortalama olarak 1000 bir satış yaptığını, ileri seviyede olan hesaplarında ortalama olarak 10.000 üzeri dolar para kazandığını görebiliyoruz. Yaklaşık şöyle 100 taneye yakın hesap var bizim yönettiğimiz. Hepsine bakıyoruz. Mesela bu yepyeni bir hesap. Neredeyse bir ay içerisinde 134 pound para kazanmış. Toplam 90 günde de 483 pound para kazanmış. Yani eğer bu ticarete başlayacaksınız, bu işte para var mı diye düşünüyorsanız burada gösterdiğim senaryolar sizin için mükemmel bir örnek olabilir. Çünkü sizin gibi düşünüp bu işe hareket edip harekete geçen insanların teknik olarak yapmış olduğu paraları görebilirsiniz. Mesela bu yönettiğimiz hesaplardan bir tanesi Amazon PPC reklamlarını yönetiyoruz bu hesabın. Ortalama olarak 90 bin dolar para vermişiz bu reklamlara reklam çıkabilmek için ve 600 bin dolar satış olmuş bir ay gibi bir süre zarfı içerisinde sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde bu hesapta da ortalama olarak 5000 dolar günlük para kazanılıyor. Dediğim gibi bunun gibi 273 bin dolarlık olan bir hesabımız var arka tarafta. Bu hesabı ben çok seviyorum. Bu da çok kısa bir az bir şey para reklam çıkmamıza rağmen 27 bin doların üzerinde satış yaptı. Bu hesapta daha önceki hesap göstermiş olduğum gibi eBay dükkanı bu. Aynı şekilde 35 bin dolar kazanılıyor. Yani burada Amazon, eBay, Shopify, Etsy ve Walmart hesaplarınızın herhangi bir olabilir. Ben sürekli olarak update yapıyorum. Bir ay gibi bir süre içerisinde arkadaşlar, özür dilerim, 2 ay gibi süre içerisinde 153 bin dolarlık bir satış geldi bu hesaptan. Tabii ki görmüş olduğunuz gibi ödemeler de yapılıyor arkadaşlar. Yani 23 bin dolarlık da reklam çıkmışız bu hesaptan. Bu yine yepyeni bir yeni başlamış bir eBay hesabını biz yönettikten sonra %1000'in üzerinde reklam ve impression aldı. Yani istediğiniz kadar eğitimlere para verin arkadaşlar. Bu süreci bizler yönettiğimizde alacağınız sonuçlar çok farklı olacaktır. Tabii ki eğitimi katılmanızı ben çok isterim. Başarılı bir şekilde her konu hakkında detaylı bilgi almak sizin için çok önemli. Zaten sizin gibi düşünen bu insanlar sadece 100 bin kişi eğitime katıldı. Toplamda 1,5 milyon olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İnandığınız, destek ettiğiniz ve sürekli takip ettiğiniz için.
Ve sizden gelen yüksek 5 üzerinden 4.34 puan aldı. Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Hem bize inanıp hem de bu süreci gerçekleştirdiğiniz için. Bu süreçte en önemli şeylerden bir tanesi eğitim içerisinde arkadaşlar 25 tane eğitim var. Yani eBay, Amazon, Shopify, Etsy, Walmart, Facebook Marketplace ve diğer ChatGPT, Amazon Kindle, Amazon Merch gibi 25 tane eğitim ve sadece belirlenmiş olan bir ufak bir para karşılığında arkadaşlar, binlerce pound'a değil. Böylelikle zaten o kadar insanın katılmasının arka tarafındaki sebebi bu. Çünkü binlerce pound her eğitimi ayrı ayrı vermektense bir eğitim içerisinde hepsine sahip oluyorlar. Ayrıca benim de bu geliştirmiş olduğum şeyde çoğu arkadaş soruyor. Madem o kadar çok biliyorsun, neden kendi dükkanlarında yapmıyorsun diye bizim çok bilmiş ve çok değerli arkadaşlarımız var. Güzel arkadaşlarım, burada bir günlük yapmış olduğum satışları da çok detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ortalama 15 ile 25 bin pound üzerinde satış yapıyorum. Hani neden kendin yapmıyorsun diye sorarsan buradan kendin bakabilirsin. Bu da ayrıyeten diğer PayPal hesabım. PayPal hesabımda daha çok dijital ürünler satıyorum. Ayrıyeten de yazılımlar ve diğer şeylerle de uğraşıyorum. Yani içiniz rahat olsun sevgili arkadaşlarım. Ben kendim de yapıyorum. Hem de sizin yapmanız için sizlere de yardımcı oluyorum. Peki hesap yönetimine katıldınız. Nasıl bir şeyle karşılaşacaksınız? Çok kişi soruyor. Arkadaşlar, bizler hesap yönetiminde sizlere satan ürünleri linkleriyle beraber veriyoruz. Ürünlerinizi sanal sunucuyla beraber hesaplarınızı yüklüyoruz. Tek yapmanız gereken sanal sunucu bilgilerinizi bizimle paylaşmanız ve içerisinde eBay hesabınızı açmanız. Bundan sonraki süreç, biz hesabınıza girerek algoritmada en çok satan ürünleri dükkanlarınıza listeliyoruz ve hesabınızın hızlı bir şekilde SEO, açıklama, başlık ve müşterilerle ilgili bir sorun olduğu takdirde müşterilerinize cevabına kadar da veriyoruz. Tabi almış olduğunuz pakete göre de bu değişiyor. Altını çizerek hatırlatayım. Bundan sonra varsayalım satış geldi, ben ne yapacağım bilmiyorum. Çoğu arkadaş diyor ki ya satış geldi, iyi listelediniz de şimdi ne yapacağım? Tek yapmanız gereken burada size vermiş olduğum linklerden bir tıklayarak hangi ürünse artık arkadaşlar tıklayacaksınız ve karşınıza çıkan, diyelim ki buradaki senaryoda bu üründü. Bu ürüne gideceksiniz arkadaşlar. Basketinizi atarak müşterinin adresine göndereceksiniz. Süreç bu kadar ama bu kadar kolay. Bundan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ha diyeceksiniz ki şimdi madem o kadar hesap yönetiyorsun, madem o kadar çok şeyin var, neden başkalarının hesaplarında yapmıyorsun da kendi hesaplarında yapsana diyeceksiniz ya da bu ürünleri neden kendi dükkanlarında listelemiyorsunuz? Sevgili arkadaşlar, inanın inanmayın. Bu tamamen size kalmış. Fakat bu benim hesaplarımdan sadece ve sadece bir tanesi. Diğerlerini göstermeyeceğim çünkü bu eğitim hesabım. Fakat eğitim hesabım olmasına rağmen arkadaşlar burada siparişler bölümüne geldiğimizde, hatta sayfayı yenileyim. Çoğu arkadaş ekran görüntüsünü sadece Photoshop olarak düşünebilir. Emin olun ben de eskiden cebimde 5 kuruş para yokken ve zor zamanlardayken bu işlemlerin hepsini spam ya da böyle herhangi bir şekilde farklı sanıyordum. Ta ki kendi dükkanımlarında yapana kadar ve baktığınız zaman bakın bir üründen 93 puan, 59 puan, 253 puan, 23 puan, 105 puan, 20 puan ve böyle yüzlerce binlerce ürün var. Bakın bunların hepsi sipariş arkadaşlar. Buraya geldiğiniz gelen siparişler.
Tabii ki yani demeye çalış bütün ürünleri göstermeyeceğim ama sadece baktığınız zaman yüzlerce ürün satışı gerçekleşiyor. Yani bunu anlatmaya çalıştığım şey bu sistem oluyor. Peki siz nasıl bunu ücretsiz yapacaksınız? Nasıl bileyim, çoğu arkadaş ekran görüntüsünü sadece Photoshop olarak düşünebilir. Emin olun ben de eskiden cebimde 5 kuruş para yokken ve zor zamanlardayken bu işlemlerin hepsini spam ya da böyle herhangi bir şekilde böyle farklı sanıyordum. Ta ki kendi dükkanımlarında yapana kadar ve baktığınız zaman bakın bir üründen 93 puan, 59 puan, 253 puan, 23 puan, 105 puan, 20 puan ve böyle yüzlerce binlerce ürün var. Bakın bunların hepsi sipariş arkadaşlar. Buraya geldiğiniz gelen siparişler. Tabii ki yani demeye çalış bütün ürünleri göstermeyeceğim ama sadece baktığınız zaman yüzlerce ürün satışı gerçekleşiyor. Yani bunu anlatmaya çalıştığım şey bu sistem oluyor. Peki siz nasıl bunu ücretsiz yapacaksınız? Nasıl mı? Tekrar dediğim gibi arkadaşlar profilimdeki Okyanus Akın Yılmaz hesabına gelerek takip edip burada tüm servisler koşu bölümüne tıklayacaksınız. Sonra buraya geldikten sonra sevgili arkadaşlar ücretsiz raporumu indir butonuna tıklayacaksınız ve karşınıza böyle bir şey çıkacak. İsim ve e-mail adresinizi yazdığınızda da size burada görmüş olduğunuz gibi bir dosya gelecek. Bu dosyada sizler kendi dükkanlarınızda sanki sizde varmış gibi listeleyerek süreci çok rahat ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bundan sonra yaptıktan sonra da lütfen bana Instagram üzerinden arkadaşlar yaptığınız satışları gönderin. Çünkü sizin gibi yüzlerce binlerce genç girişimci ya da girişimci arkadaşlarımız dünyanın her yerinde 175 farklı ülkede her gün bana yapmış olduğu satışları gönderiyor. Ve benim için bu mükemmel bir hediye. Çünkü bu insanlar kendilerine inanarak harekete geçip kendi özgürlükleri için savaşan insanlar. Bu insanların başarısı benim için çok önemli ve sizden sürekli olarak gelen mesajlar arkadaşlar, ben de mümkün olduğunca elimden de geldiğince vakit de ayırabildiğimce burada paylaşıyorum. Sebebi şu, bunu inanmayan ya da başaramayacağını düşünen insanlara inat, burada başaran, sürekli olarak kendi hayalleri için savaşan ve sürekli kendi ekonomik ve inandığı hayatı yaşamak için çalışan insanlar var. Yaklaşık bizim burada 100 binden fazla öğrencimiz ve aynı şekilde sürekli bir communication'ımız var. Yani iletişim kurduğumuz sürekli olarak ve her gün sizden gelen böyle binlerce mesaj, binlerce yorum okuyorum ve çok ama çok mutluyum sevgili arkadaşlar. Dünyanın her neresindeyseniz ürünlerinizi herhangi bir şekilde satın almadan satabileceğinizle ilgili bütün bu videoları da adım adım gösterdim. Ayrıca benim onlarla işim yok, ben sadece ürünümü listeleyeceğim diyorsanız da tekrar dediğim gibi buradan arkadaşlar sadece gelip dosyayı alabilirsiniz. Ya da arzu ettiğiniz takdirde bu işi kendiniz yapmak istiyorsanız da buradan vermiş olduğum linklerden ve diğer bütün linklerden sosyal gruplara da ulaşabilirsiniz. Burada bütün Facebook grubuna mı katılmak istiyorsunuz? Tek yapmanız gereken arkadaşlar buradan linklere tıklamak. Ya da ayrı bir şeye mi katılmak istiyorsunuz? Tek yapmanız gereken burada hepsi mevcut. Hesabınız suspend yediyse ya da insanlarla konuşup destek almak istiyorsunuz, burada hepsi mevcut. Tek yapmanız gereken arkadaşlar suspend ve hizmetler bölümüne tıklıyorsunuz, örnek veriyorum. Karşınıza bir link çıkıyor. Diyelim ki Facebook grubuna katılacaksınız. İnsanlara soru soracaksınız. Buraya geliyorsunuz. Burada Facebook linkini bulacaksınız. Tıklıyorum, örnek veriyorum ve direkt karşıma Bizim diğer bir başka bir Facebook grubumuz çıkıyor. Burada insanlar yüzlerce kez sorularını soruyor. Onların sorularının cevaplarını ben ya da benim takım arkadaşlarım veriyor. Tek yapmanız gereken dediğim gibi bu süreçlere katılmak. Gruba katıldıktan sonra arkadaşlar da soru ve görüşlerinizi ulaştırabilirsiniz. Sormadan önce de buradan her zaman sorunuzun cevabını araştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada yüzlerce kişi aynı soruyu tekrar ve tekrar sormaya devam ediyor. Dediğim gibi bu hesaplar sizlerin de eğer eBay'de ücretsiz olarak hesabınızı kurup hesap yönetim sürecinde bize ulaşmak istiyorsanız tek yapmanız gereken bana Instagram Akın Yılmaz hesabında ulaşmak. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Size en azından da olsa bir düşünmeye, bir hareket ettirmeye sevk etmiştir. Eğer olumlu ya da faydalı bulduysanız aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşın lütfen. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.